Buna göre numaralandırılmış ifadelerin hangisi kaza kapsamında değerlendirilir? Bakalım. Kaza neydi? Kader neydi? Kader bir olayın daha önceden yazılmasına, daha önceden Allah tarafından yazılmasına kader diyoruz. Bu olayın gerçekleşmesine, gerçekleştiği ana, ti ana, bu ana ne diyoruz? Kaza diyoruz. Değil mi? O zaman buna göre hangisi kaza ile alakalıdır? Bakalım. İnsanoğlu dünyadaki nimetleri böyle hoyratça kullanır. Dünyanın üzerine zarar verirse dünya düzeni bozulur. Yani farz-ı misal yaparsa, yapar ise, yaparsa ne olur? O yüzden bir kaza gerçekleşme anı var mı? Yok. O zaman bunu elerim. Bir olanı eledim. Dayanıklı bir yapıya sahip olan maden olarak öne çıkan demir bin beş yüz otuz beş santigrat derece doğrultusunda eriyere, eriyecek özelliktedir. Sadece özelliğinden bahsetmiş. İkisiyle de alakası yok. İkiyi de eledim. Çıktı ama yine de okuyalım. Akdeniz iklimine hakim olduğu Alanya'da bu yaz sıcak ve kurak, kış bir ılık geçti. Geçmiş, çoktan gerçekleşmiş değil mi? Gelecekle alakalı bir şeyden bahsetmiyor. O zaman güzel Bursa'mızın B'si. Allah'ın kitabına sarılın çünkü onda sizden öncekiler hakkında bilgiler, sizden sonraki haberleri ve aranızda anlaşmazlığa hükmü vardır. Diller, diller onu karıştırıp bozmaz, tekrar tekrar okunmaz, es-, eskimez. Okunmakla eskimez, akıllara ve hayretlere düşüren yönleri hiç tükenmez. Buna göre hangisine değinilmemiştir diyor. Bakalım. İnsanlar arasında çıkan ihtilaflarla ilgili çözümler vardır. Bu bizden önceki çıkan anlaşmazlıkları, anlaşmazlıkların hükmü vardır diyor, değil mi? Doğru. Geçmiş ve gelecekle ilgili haberleri barındırır. Ee, geçmişteki bakın nerede yazıyor? Sizden sonrakilerin haberleri ve sizden önceki hakkında bilgiler vardır. Doğru. Ee, insanların doğru inanç sahibi olmasını sağlar. Evet. Kur'an-ı Kerim böyle bunu sağlar ama burada bundan bahsediyor mu? Hayır. Mucizeleri insanları şaşırtan bir kitaptır. Ee, eskimez, hayrete düşürür. Bakın şaşırtan bir kitaptır. Evet, bu da doğru. O zaman cevabımız Ceyhan. Güzel bir okuduğunu anlama sorusu aslında.
Hazreti Muhammed sahabenin düşüncelerini açık bir şekilde ifade edebileceği bir ortam oluşturmuştur. Oluşturan bu ortamda fikirler açıkça dile getirildiğinden sahabe özgüvenli gelmiştir. Böylece çok sessizlik, seslilik ve fikir zenginliği en üst safhaya ulaşmıştır. Hazreti Muhammed peygamber olmasını kullanıp sahabeye düşüncelerini dikte etmiş, etmemiş, uzman olmadığı konularda sahabelerin görüşlerini benimsemiş. Hatta çoğu kez kendini, kendi farklı düşünmesine rağmen sahabenin çoğunun düşüncesine uymuştur. Yani sahabeyle fikir alışverişinde bulunmuş. Yani sahabenin ne düşündüğünü, sen ne, ne diyorsun ya, ben, ben peygamberim ya, benim dediğim olacak dememiş. Herkes istediğini söylemiş, istişare etmiş. Hatta onların istişarelerini ettiği istişarede alınan kararları değer biçmiş. Bazılarını kabul etmiş, gerçekleştirmiş. Yani herkesin istediği gibi konuşabildiğini söylemiş metinde. E ne demek bu? Özgür. Ne özgürlüğü? Düşünce özgürlüğü. Cevap Ankara'nın A'sı. Evet, bakalım bu parçada alkol ve uyuşturucu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Alkol ve uyuşturucu maddeler akıl ve iradenin sağlıklı işlemesine engel olur. Beyin ve sinir sistemini etkileyerek bireyi iradesiz kılar, zararlı maddeler insanı bağımlı hale getirir. Bağımlılık insanın kaygı ve stresini artırır. Bunları kullanan kimseler hem kendilerine hem de topluma zarar verirler. Alkol kullanmanın zararları arasında trafik kazalarına neden olması, aile ilişkilerini bozması ve aile içinde ciddi huzursuzluklara neden olmasından da sayılabilir. Yani zararlarından bahsetmiş. Ee, alkol ve uyuşturucu bağımlılığının zararlarından bahsetmiş. Hangisi buna göre çıkarılamaz? Canın korunmasına yönelik zararlar, zararlar doğurur. Bir kere insan sağlığına zararlı, insanı öldürür. Doğru mu? Doğru. Paragrafta da bahsediyor. Hem bireysel hem toplumsal hem sağlık açısından hem de topluma e, sağladığı, uyguladığı e, zararlardan bahsetmiş. Doğru. Neslin korunmasına yönelik zararları yol açar. İnsan ölümü neslin korunmaması anlamına gelir zaten. Evet, neslin korunmasına zarar verir. Doğru. Toplumsal zararları bireysel zararlardan fazladır. Böyle bir şeyden bahsediyorum. Hani şu şundan fazladır veya şu şöyle daha çoktur, şundan azdır diye. Hayır. O zaman cevabımız D seçeneği, Düzce'nin D'si. Aşağıdakilerin hangisine fıtır sadakası verilmez? Fıtır yani fitre sadakası Ramazan ayında e, özel bir ibadet olup sadece zekat verebilecek kişilere verilir. Kimlere verilmez? Zekat kimlere veriliyorsa ona verilir. Fıtır sadakası da aynı şekilde kimlere verilmiyorsa onlara verilmez. Bakalım.
Amcaya verilir mi? Evet. Ee, kardeşlerine verilir mi? Evet. Halaya verilir mi? Evet. Kimlere verilmez? Sen buysan. Bu sensin, tamam mı? Dur. Güzel çizelim seni. Şöyle şöyle saçlar, gözler, ağızlar. Bu sensin, tamam mı? Kızsan saçlarını şöyle yapalım. Bu sensin. Şişko oldun. Heh. Bu sensin. Senin üst soyların. Bir üst soyun kimdir? Annen, baban ya da onunların bir üst soyu kimlerdir onlar? Onların annesi, babası, yani senin deden, ninen. Ya da senin alt soyun kimlerdir? Çocukların ya da onun çocukları, yani senin torunların. Bunlara veremezsin. Ama ama fakat lakin ki yan soy olan, yani babanın kardeşi amcana ya da babanın diğer kardeşi halana ya da dayına ya da teyzene ya da kendi kardeşine verebilirsin. Tamam mı? Mantık bu. O yüzden hangisine veremezsin? Otomatikman torununa veremezsin. Çünkü senin alt soyunu neden veremezsin? Çünkü sen ona bakmakla yükümlüsün. Üsttekilere neden veremezsin? Çünkü o sana bakmakla zaten zaten para vermekle yükümlü. Zekatı ekstra veremezsin. Ya da verdiğin parayı bakmakla yükümlüyüm diyerek zekatı sayamazsın. O yüzden cevap A seçeneğidir. Eğer Allah insana özgür bir irade vermemiş olsaydı o takdirde insan Allah'a itaatten başka yetenekleri olmayan melekler veya hep aynı istikamette hareket eden içgüdüsünün esiri böcekler, kuşlar ve hayvanlar gibi aynı hareketi yapar ve sadece tek bir yönde hareket ederdi. Fakat Allah insana özgür irade verdi. Demek ki insanın iyi ve kötü davranışları sergilemesinin iradesinden çok önemli bir fonksiyonu vardır. Bu yüzden denilebilir ki insan kendisine verilen bu iradeyi kullanarak bir takım sebepleri de etkisiyle iyiyi tercih edebileceği gibi bunun tam tersi kötülüğe de sapabilir. Yani diyor ki Allah sana iki yol yarattı. Bu yol iyi, bu yol kötü. Ama bir de sana irade yarattı, bir de akıl verdi, değil mi? Diyor ki kulum iyi yolu seçersen şöyle şöyle yollar, kötü yolu seçersen böyle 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 karşılığını alırsın diyor. Elime baktım, öğrenciler yazı yazmıştı. İki yol vermiş diyor, tamam mı? Sen hangisini seçersen böyle böyle karşılığını alırsın ama seçim sana ait. İstediğini seçebilirsin ve sonucuna katlanmak zorundasın diyor. Yine seçim sana ait. Bundan bahsediyor. Buna göre hangisi çıkarılamaz? İyi ya da kötü olanı insan elindedir. Evet. Yani iyiliği seçmeyi de Allah iyiliği de yaratmış, kötülüğü de yaratmış ki seçim sana bırakmış, değil mi? İnsana aittir. Doğru. İnsanı cüzi irade, yani küçük iradesiyle e, seçim şansı vermiştir, yaratmıştır. Evet, doğru. Büyük irade kimde? Külli irade bir olan Allah'ta. İnsan davranışları, davranışları iradesiyle kendi belirler. Evet, seçimiyle kendisi belirler. Sonucunda kendisi katlanır. Ama insan iradesi doğru yönde kullanmak zorundadır. Böyle bir zorunluluğu yok. Otomatikman böyle bir zorunluluğu olsa iraden olmuyor zaten, değil mi? O zaman cevabımız D seçeneği.
Diyor ki ey iman edenler, Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde insanlara gösteriş olsun diye malını canını kimseye kimse gibi sadakalarını başka bak, başa kalkmak ve gönül kırmak suretiyle boşa çıkarmayın. Yani sen sadaka veriyorsan bu sadakayı al sana harçlık kademe giysin, bu sene de kışı benim sayemde çıkardım falan dersen diyor hiçbir işe yaramaz diyor. Boşuna uğraşmayın bununla diyor. Böylesi durum üzerine biraz toprak bulunan ve maruz kaldığı şiddetli yağmurun içerisinde kendisine çıplak bıraktığı ve kayanın durumu gibidir. Onlar kazandıkları hiçbir şey elde edemez. Yani e, yağmurda üzerindeki topraklar bir anda e, dökülür ve çıplak bir taş kalır ya. İşte senin gün sevap pointlerini böyle yağmurla beraber dökülür, yaptığın kibirle beraber dökülür diyor. Allah kafirler topluluklarını hidayete erdirmez. Buna göre hangisi cevap, hangisi hangi soruya cevap verilmiştir? Hangisi cevabıdır ya da baktığımızda diyor ki e, sadaka verirken şunu yapmayın, bunu yapmayın diyor değil mi? O zaman sadaka verirken nelere dikkat edilmelidir sorusudur aslında. O zaman cevabımız C seçeneğidir. Kur'an-ı Kerim'le ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Ey insanlar, şüphesiz size Rabbinizden kesin bir delil geldi ve size apaçık bir nur indirdik. Diğer bir ayette hem Kur'an öyle şeyler indiriyoruz ki o müminler için şifa ve bir rahmettir. Zalimler ise ancak hüsran artırır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Baktığımızda gençler ee, diyor ki Rabbiniz kesin de delil geldi mi apaçık bir nur indirdik. Hem bu dünyada indiriyoruz e, ki müminler şifa ve rahmettir. Zalimler için ancak hüsran arttırır. Kur'an-ı Kerim'in aslında özelliklerinden verilmiş. Kur'an-ı Kerim'in e, Kur'an-ı Kerim'e verilen isimlerden bahsetmiş. Bak nur diyor. Nur aslında Kur'an-ı Kerim'in diğer ismi. Rahmet diyor. Kur'an-ı Kerim'den bahsediyor değil mi? Ya da şifa diyor. Yine Kur'an-ı Kerim'den bahsediyor ve onların isimlerinden bahsediyor. Yine başka bir isim benden ekstra point. Furkan mesela Kur'an-ı Kerim'e verilen bir isimdir. Cevap Bursa. Hazreti Ömer aşağıdakilerden hangisini tavsiye ettiği söylenemez. Hazreti Muhammed'in adaletle verdiği önem kendisinden sonraki halifeye tem- temel ilkesi olmuştur. Ebu Musa ile Eşari vali olarak görevlendirilen Hazreti Ömer radıyallahu anh ona yazdığı mektupta şunları tavsiye etmiştir. Sana sunulan delilleri iyi anla. Şunu bil ki yerine getirilmeyen bir haktan söz etmek boşunadır. Oturuşunda, gülüşünde, konuşmanda ve icraatında herkese aynı şekilde davran. Böyle yap ki hiçbir nüfuzlu şahıs senin taraf tutacağın vehminine kapılmasın ve hiçbir zayıf senin adaletinin ümidini kesmesin. Yanlış karar verdiğini anladığında ondan dönmene hiçbir şey engel olmasın. Çünkü hak asıldır diyor. Buna göre hangisi Hazreti Ömer'le ilgili değildir? Adaletten zaten bahsetmiş değil mi? Güven duygusunu zedeleyecek davranışlarda bulunma diye e, uyarmış. Hata ve davranış karar verdiğinde bu kararın dönmekten tereddüt etme. Yani bir hata yaptığında ben koskoca işte halifeyim, işte koskoca atıyorum sahabeyim, ben yaparken tereddüt edeceğim ya da ben koskoca peygamberim işte ne tereddüt edeceğim ya, benim yanlışım olmaz deme. Tereddüt ya, yanlış yapabilirsin, yanlışından dönmekten tereddüt etme diyor, doğru. İnsanlar arasında karar verirken onların konumlarına göre davranma. Torpil olayı maalesef günümüzde hala devam ki, bunları yapma diyor. Bundan da bahsediyor ama kararlarını verirken şefkat ve merhamet duygusundan bahsediyor mu? Ödün verme yani. Bunlarla ilgili bahsediyor mu? Daha çok e, ahlaklı ol, işte adaletli ol, güven duygusu içinde ol, yine torpil yapma, yine adaletli ol. Bunlardan bahsediyor. Yanlış karar vermekten çekinme. Bunlardan bahsediyor. Cevabımız Denizli o zaman. Milyonlarca insan açıkla, açlıkla mücadele ederken gıda israfı hayatımızın her alanında gün geçtikçe artmaktadır. Üretimde, depolama ve taşıma, restoranlarda, otellerde, marketlerde ve evlerde karar kadar hayatımızın her alanında israfla karşı karşıya kalıyoruz. Gıdaların nasıl taşınacağına, saklanmasına, pişirilmesine ve tüketilmesine yönelik uygun planlar hazırlandığı için milyonlarca ton gıda çöpe gitmektedir. Bu konuda İslam'ın dini hassasiyetine uymalı ve israftan kaçınılmalıyız. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? İslam dini israf yapılmasını hoş karşılamaz, zaten kesinlikle haramdır israf. Değil mi? Gıda israfı, bunu alırım. Gıda israfı birçok alanda yapılmaktadır. Evet, parçada da zaten bundan bahsediyor. Gıda israfından bahsediyor. İsrafsız bir hayat mümkün değildir. Ya burada mübarek israf yapma diyor. Sen diyorsun ki israfsız hayat mümkün değildir. Zaten cevap çok açık ve net. Ceyhan.